Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilinçaltınıza nasıl hack atılır onu anlatacağım. Ama başlamadan önce bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu tekniğin adı, hemen tekniğe geçiyorum. Bu tekniğin adı, teknik demeyeyim aslında da bir nevi bir psikoloji, yani bilinçaltınızı kandırmak için yaptığınız bir psikolojik efekt, plasebo effect deniyor buna. İnşallah Türkçesi de plasebo efekttir. Ve bunu özellikle psikolojide kullanıyorlar ve tıpta kullanıyorlar. Çok etkili bir efekttir. Yani çok etkili bir çalışmadır bu. Basic olarak anlatmak gerekirse plasebo efekt, birine bir şeyin işe yarayacağını söyleyip onu o fikre inandırıyorlar. Ama aslında verilen şeyin hiçbir etkisi yok. Ama hasta o kadar çok inanıyor ki bunun işe yarayacağına, kullanmaya devam ediyor ve gerçekten faydasını çok iyi görüyor. Buna biz plasebo efekt diyoruz. Genellikle bunu nerede kullanıyorlar biliyor musunuz? Aslında bir böyle belirgin bir hastalığı yok ama böyle ne bileyim işte kabuslar görür vesaire görür, işte depresyona girmeye meyillidir falan filan. İşte derler ki atıyorum bir tane vitamin hapı verirler mesela ama derler ki bu çok etkili bir hap. Bunu kullandığın zaman kendini daha iyi hissedeceksin. Bu insan gerçekten kendini daha iyi hissetmeye başlar onu kullandıkça. Aslında sadece vitamin hapıdır ya da şeker hapı vesaire gibi bir şeydir, okey? Küçük böyle tatlı şekerlerden, böyle hapa benzeyen şekerlerden biridir. Ama insan gerçekten, çünkü bu plasebo efekt gerçekten çok etkili bir yöntem. Ve bunu biz manifestation yönteminde nasıl kullanıyoruz onu da size hemen anlatayım. Kendinizi inandıracak bir şey bulun. Bunu kim yapıyor biliyor musunuz? Şu TikTok'ta bir videolar falan filan var. Bir şey yazıyor, dua yazıyor, tamam mı? İşte bunu 7 kere okursan işte sevdiğin sana gelecek falan filan. Altta yorumlara bakıyorum böyle birkaç tanesi tabii inanmayan kısmı eliyorum burada. Hani ya işte böyle şeyleri okuyup da şey yapılır mı? Aslında duanın gerçekten baktığınızda kişinin aramasıyla, aşkla, sevgiyle vesaire falan hiçbir alakası yok. Herhangi bir sureden alınmış, herhangi bir dua, yani bu, yani herhangi bir bölüm, bir duanı. Ve bazı insanlar diyor ki işte o altta da yazıyor işte bütün önerdiğim insanlarda şöyle etkiler görüldü, böyle şeyler görüldü vesaire falan filan diye. Doğal olarak bunu dinleyen insan ne oluyor? Ben bunu yaparsam benim sevdiğim beni arayacak diyor. O yüzden de ne yapıyoruz? Bir kendimizi inandıracak bir şey buluyoruz. Mesela ben en çok bu plasebo efeği beynime suyla yapıyorum. Çünkü ben suyun gerçekten insanı temiz, yani temizliyor zaten de <laughs> gerçekten kendini böyle enerjisini temizlediğini, işte su içtikçe organların sağlıklı olduğunu, daha böyle iyi bir enerjide olduğunu, daha güzel. Ha bu doğru mu? Evet doğru. Bir yere kadar doğru tabii ki de. Sadece su tek başına bütün her şeyi yapabilen bir Şey değil ama ne yapıyorum? Kendimi buna inandırmışım zamanında ve diyorum ki ne kadar çok su içersem, ne kadar çok suyla haşır neşir olursam, işte ne kadar çok duş alırsam, ne kadar çok banyo yaparsam benim istediklerim bana böyle hızlıca gelir. Çünkü neden? Benim enerjim sürekli olarak değişiyor, sürekli olarak yenileniyor, temizleniyor, daha temiz bir auram oluyor. Buna kendimi inandırdığım için zamanında çok böyle bunu istemsizce yapıyorum aslında. Çoğu zaman diyorum ki mesela kendimi çok kötü hissediyorum ve çok hani perişan durumdayım ve diyorum ki ha ben bir su içeyim hemen temizleneyim. Ve hakikaten suyu içtikten sonra da böyle bir bana şey geliyor. Böyle daha kendimi fresh hissediyorum, daha iyi hissediyorum, daha muhteşem hissediyorum ve hakikaten hemen bu suyu böyle çokça içtiğim, yani suyu içtiğimin ardından güzel, olumlu bir olay oluyor. Çünkü artık bilinçaltı ona kilitlenmiş. İşte buna biz plasebo efekt diyoruz. Normalde benim su içmemle benim isteklerimin hiçbir hal alakası yok. Ama ben buna inandığım için bilinçaltı buna hizmet ediyor. Bilinçaltına siz ne söylerseniz ona inanır ve ona göre hizmet eder. O yüzden ilk başlarda ya gerçekten öncelikle inandığınız bir şey bulun. Yani inanmak konusunda sıkıntı yaşamamak için ona eklenti yapın. Ya işte yani mesela şöyle işte aloe vera kullanıyorum, saçlarım daha gür uzuyor mesela. Aloe veralı şampuan kullanıyorum, saçlarım mükemmel uzuyor. İşte kanıtlamışlar, onaylamışlar. Buna inandırırsanız kendinizi saçlarınız o şekilde güzelleşir. İşte ne bileyim bebe yağını işte sudan önce sürüyorsun, sonra su üstüne katıyorsun, vücudun daha güzel ve daha hacim alıyor. İşte derin daha böyle sağlıklı gözüküyor, daha parıl parıl gözüküyor. İşte buna inandırırsan bebek yağını dökünce otomatik olarak bilinçaltı der ki aa bebek yağı kullanıyor. Benim bunu güzelleştirmem lazım. İşte aynı şey benim su için geçerli. Suyu içiyorum ve bilinçaltı şu mesajı alıyor benden. Yani bu suyu içti, benim buna bir güzellik yapmam lazım. Enerjisi temizlendi, artık güzel şeylere getirmem lazım. Güzel şeylere kilitlenmem lazım. O yüzden bunu yalnız spesifik istekleriniz için kullanmayın. Tavsiyem plasebo effect. Çünkü spesifik bir şey için aynı bu Isn't it wonderful, yani mükemmel değil bir videosunda olduğu gibi bir şey konusunda tek bir şeye takıntı haline getirdiğiniz zaman maalesef plasebo efekti de yaratamıyorsunuz beyninizde. Çünkü sürekli check ediyorsunuz ve sürekli diyorsunuz ki olmadı, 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 olmadı. Ve açıkçası biraz daha genel kavramlar üzerinden gitmemin sebebi bu son 1-2 videoda. Bu manifestation arkadaşlar bir acil durum butonu değil. Yani siz bir şey istediğiniz zaman başvurduğunuz bir şey değil bu. Aynen namaz gibi, dua gibi, inanmak gibi bir yaşam stili. Okay? Nasıl namazı acil durumlarda kılmıyorsanız, ya ben bir şey isteyecektim de onun için bir şükür namazına durayım demiyorsanız, ya da işte bir ne deniyor ona, işte bir şey namazı var. Hacet namazı galiba. Onu kılayım demiyorsanız, okey, inşallah demiyorsunuzdur bu arada. <laughs> Çünkü o da bir yaşam stili, okey. Ya 5 vakit namaz kılmak, dua etmek, işte o da bir yaşam stili. Bu manifesto da aynı şekilde dinle de birebir bağlantılı da bir şey olduğu için aslında Ya da yaratıcı güçle direkt bir bağlantılı bir şey olduğu için bunu bir yaşam stili haline getirmenizi istiyorum. Yani sadece istediğiniz tek bir şeyi manifesto edince bütün sorunlarınız düzeliyor mu? Yani işte zenginlik istiyorsun, para geliyor ama aşk hayatın berbat mı kalsın? İşte ya da ailevi sorunların mı olsun? Ya da ne bileyim işte aşk istiyorsun, istediğin kişiyle beraber oldun, fakir mi dolaşın yani? Anladın mı? Hani bir şeye sınırlamayın bunu. Hayatınızı mükemmelleştirmek için kullanın bu manifestation'ı ya da manifest etmeyi. Okay? Yani bunu yani nasıl bilmiyorsunuz? Günlük olarak böyle genel olarak artık genele vurursanız biraz da hem istedikleriniz olur hem de istemeyip ama muhteşem olan şeyler sizi bulur. Öyle söyleyeyim. Ve hayatınız bir anda muhteşem güzelleştirir. İşte aslında shifting diyoruz ya. O shifting'i de her seferinde evren atlamak olarak <laughs> anlıyorsunuz ya bazı arkadaşlarımız. İşte evreni öyle atlatıyorsunuz. Yani kafada atlatıyorsunuz. Kafada bunu böyle şey yaptığınız zaman, kilitlediğiniz zaman evrende atlamış oluyorsunuz ve o getirmek istediğiniz evren aslında önünüze çıkmış oluyor bir nevi. Siz kalkıp buradan bir yere gitmiyorsunuz. Okey, benden bugünlük bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Daha sonra görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.